Herkese merhaba arkadaşlar. Elimde bir tane görüntü dosyası var. Daha doğrusu görsel var. Bu görselin üstüne tıkladığım zaman açılmadı. Ben de sağa tıklayıp özelliklerden dosya türüne bakmaya çalıştım. Dosya türü avif dosyası. Avif dosyası nedir? Avif dediğimiz şey bir kodlayıcı türü ve görüntüyü sıkıştırmak için kullanılan bir kodlayıcı türü. JPG'den daha düşük bir kodlayıcı türü. Bu sebeple ben bu görseli kullanmak istedim. Bunu JPG'ye nasıl çevirebilirim diye düşündüm ve yaptıktan sonra da bu videoyu hazırladım arkadaşlar. İlkin yapmam gereken şey Chrome bağlantıma avif to jpg yazmak arkadaşlar. Bir sürü internet sitesi çıkıyor. Ben ilk internet sitesine tıklıyorum. Bunu daha önce kullanmıştım. Pratik bir şekilde dönüşümleri, konvertleri yapıyor. O yüzden kullanışlı bir internet sitesi. cloudconvert.com diye bir internet sitesi arkadaşlar. Şuradan Select File seçeneği var arkadaşlar. Şöyle tıkladım, dosyamı seçtim ve aç dedim. Daha sonra şuradan isterseniz türleri, formatları, yani dönüştürmek istediğiniz formatları da seçebilirsiniz. Burada GIF var, PNG var, farklı türler var. Ben JPG türünü seçtim ve convert dedim arkadaşlar. Biraz bekliyorum ve dönüştürdü. İndirmek için şurada yeşile tıkladım ve dosyayı JPG dosyası olarak indirdi. İsterseniz dosyaya da bakalım. Şöyle indirilenlerden gördüğünüz gibi birkaç defa denedim ve JPG dosyası olarak dosyamı indirmiş oldu arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.